Merhabalar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün esasında size 21 Ocak 2023 saat 23.53'te Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla onunla alakalı güzel enerjileri anlatacağım. Zaten gerçekten çok keyifli bir yeni ay, çok mutluluk getiren, enerjisi yüksek bir yeni ay. Dolayısıyla ben de böyle burada tatlı tatlı anlatacağım. Ama sizden bir ricam var gerçekten. Yani daha çok video çekip burada sizinle buluşmak istiyorum. Siz de benimle burada buluşmak istiyorsanız lütfen videolarımın altına yorumlar yazabilir, videolarımı likelayabilir, aynı zamanda bana sorular sorabilirsiniz. Ben en kısa zamanda size cevap vermeye çalışacağım. Yani beni çok mutlu edersiniz. <laughs> Hiç vakit kaybetmeden hemen yeni ayın enerjisine geçelim şimdi. 21 Ocak 2023 saat 23'te 1 derecede İstanbul saatine göre çok güzel bir yeni ay gerçekleşecek. Aynı zamanda çok heyecanlı çünkü 2023'ün ilk yeni ayı olacak bu. Bu 1 derece yeni ay bence çok güzel bir yeni ay çünkü Altair sabit yıldızı var. Onunla beraber olacak, onun enerjisiyle beraber olacak. Bu da şöyle normalde bu Altair sabit yıldızı biraz böyle Mars enerjisinde, biraz böyle Jüpiter enerjisinde. O yüzden biraz böyle hırsları getirecek, aynı zamanda böyle fanatik davranışları getirecek ve çok önemlisi böyle hani duruma göre tabii ki ama hani cesaretli olmayı getirecek, içindeki böyle bir aksiyonu dışarı çıkartmayı anlatacak. Aynı zamanda hani Jüpiter olduğu için de böyle iyimser açıları getirecek, iyimser enerjileri getirecek, böyle umutlu olmayı, mutlu olmayı, vizyon sahibi olmayı anlatacak. Bir de şöyle bir şey var, hani ateş enerjisinde olduğu için tabii ki biraz da böyle risk almayı da anlatacak. Ama o bir şeylere başlamak için o enerjiyi içimizde hissedeceğiz. Hani zaman zaman insanlar der ya, ay benim canım şunu yapmak istiyor ama hiç de uğraşasım yok, böyle biraz daha ağırdan alıyorum diyorsunuz ya. O dönemler artık bitti. Çünkü Mars ve aynı zamanda Merkür Retrosu tamamen bitti. Vallahi kızlar, erkekler <laughs> ne yapmak istiyorsanız, neye başlamak istiyorsanız bence hemen başlayın. Yani konuyu biraz dağıtacağım ama bu çok önemli. Gerçekten herkesi çok mutlu edecek bir haber çünkü. Mesela telefonlarınızı mı yenilemek istiyorsunuz? Evinize mesela bir televizyon mu almak istiyorsunuz? Mobilya mı almak istiyorsunuz? Yeni bir ilişkiye mi başlamak istiyorsunuz? Evlenmek mi istiyorsunuz? Yani hayatınızda biri var, adını koyalım, sevgili olalım mı diyorsunuz, örnek veriyorum. Bunların hepsine yavaş yavaş böyle pıt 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 adımlarla ilerleyebilirsiniz. Çünkü çok güzel enerjiler var. Bence ne varsa fora devam edin. Yani aklınızda bir şey varsa yürüyün gidin. Çünkü zaten cesaret enerjisi verecek. Zaten kovanın da çok güzel bir enerjisi var. Çok da güzel açıları var. O yüzden bu enerjileri lütfen değerlendirin, olur mu?
Hadi dönelim şimdi bizim Kova yeni ayımıza. Şimdi şöyle dediğim gibi yani risk almaya açık olacağız. Aynı zamanda hani böyle bir adım atacağız hayatımızda. Onları atmak için o güç hep içimizde zaten olacak. Ama hani bu da şöyle bir şey var. Bu aslında hani İstanbul saatine göre dediğim için hani genel bir yorum. Ama hani Kova'nın sizin natal haritanız içerisinde hangi evinde olduğu gerçekten çok kıymetli ki tamamen hangi açıdan, hangi alanlarda, hayatınızın hangi noktalarından o enerjileri yakalayacaksınız, onları biliyor olmak çok çok önemli. Ama ben burada genel bir yorum yapacağım. Tamam. Şimdi yeni ayın ise hani genel böyle bir enerjisine gelirsek, Kova biliyorsunuz biraz daha böyle hani havayı anlattığı için böyle hani hava burcu çok daha zihinseldir. Aynı zamanda böyle hani kalabalıklar içerisinde liderlik yapmak ister. Aynı zamanda hani çok marjinaldir, sıra dışıdır, zamanın ötesindedir, bireyseldir, özgürdür. Böyle tek başına hareket etmeyi çok sever. Ama hani özellikle böyle hani marjinal biri olduğu için hani böyle aslan enerjisi gibi değil, daha böyle arkasında böyle topluluk enerjisini alıp böyle eline meşaleyi alıp koşup gitmek isteyen, onlara önderlik, liderlik etmek isteyen bir enerji olduğu için o yüzden bunları çok daha fazla göreceğiz. O enerjiyi içimizde hep böyle hissedeceğiz, hissedeceğiz. Bu çok güzel bir şey. Yani aslında şöyle bizim bu Mars ve Merkür Retrosu çok durdurmuştu. Şimdi artık arkamızdan rüzgarı alacağız, ilerleyeceğiz. Bence hiç durmayın. <laughs> Biraz önce de söylediğim gibi Kova hangi evinizdeyse oralardan enerjiler alacaksınız. O yüzden hani bu alanları da öğrenmenizde fayda var. Bu arada Kova biliyorsunuz hani biraz daha dediğim gibi yani çok sıra dışı ya. Gerçekten çok sıra dışı. Yani hep zamanın ötesinde, hep böyle şey diyoruz yani reformist bir yapı diyoruz ya. Tamamen de o esasında. Ve şöyle bir şey var. Hem sosyal çevresi çok geniş, ilişkileri çok geniş. Yani ilişkiler kurmaya çok hevesli, çok meraklı, hep aykırı bir tip. O yüzden hani bu alanlarda, böyle sosyal alanlarda hareketlilik güzel olacak ve bence biraz daha kalabalığa da karışın arkadaşlar. Yani çünkü retrolar, metrolar falan da bitti ya, böyle hani ne var ne yok, ilişkiler milişkiler, oralarda böyle güzel enerjiler var. Bence kaçırmayın diyorum size. <laughs> Onun yanında böyle hep bireysel olmayı ister dedik ya, özgür olmayı zaten istiyor ama bir de şöyle bir şey var. Yani hani bu zamanda da özellikle zaten enerji çok güzel. Kova yeni ayı zaten çok çok iyi. Bir de yeni aya da Jüpiter'in bir açısı var. O açı da çok tatlı. O yüzden böyle biraz daha şeydir ama Jüpiter böyle, hatta Kova da öyle zaten. Hani haktır, hukuktur, böyle hani insanlık çok kıymetli Kova'da. Tabii ki Jüpiter de zaten hak hukuku anlattığı için dolayısıyla hani burada da böyle uluslararası alanlarda, yabancılarla alanlarda, hukuki süreçlerle alakalı ya da böyle üniversiteyi anlatan alanlarda ya da vizyon geliştirmeyle alakalı hani alacağınız eğitimler olabilir, örnek veriyorum. O alanlarda gerçekten böyle bir Olumlu gösterge mevcut. O yüzden bu alanlarda böyle bir şeyiniz varsa oraya doğru yönelebilirsiniz. Bence çok güzel enerjiler alırsınız. Çok da olumlu olur yani, sonucu onu söyleyeyim size. Sosyal alanlarla alakalı, çocukları ilgilendiren alanlarla alakalı, hobileri anlatan, aynı zamanda böyle hani neşeyi de anlatan bir yerde. Ayrıca biraz da böyle bir tık da böyle hani manipülatif alanlarda da böyle hani bir değişik şeylerle karşılaşabiliriz esasında. Yani böyle hani çok fazla böyle hesap kitap yapmadan ya da böyle hani çok kurallara, kaidelere uymadan yine kova enerjisi var esasında. Böyle marjinal işler peşine düşebilirsiniz. Efendim düşününüz de zaten. <laughs> Bu arada çok güzel bir şey daha var. Zaten hani öve öve bitiremedim yani bu yeni ayı ayrı. Jüpiter'le de çok güzel açısı var. O da ayrı. O zaten ballı kaymak. Şimdi asıl şeyi söyleyeceğim size. Bu yeni ayın yükseleni terazi. Terazi ya ne kadar güzel, ne kadar uyumlu değil mi? Yani bir kere burada şöyle bir şey var. Bu dönemde böyle mesela ilişkilerle alakalı, anlaşmalarla alakalı, işte mesela sevgili hayatınızın belki de adını koyacağınız, evliliğe götüreceğiniz ya da böyle ciddi bir sürece taşıyacağınız alanlarla alakalı, partnerliklerle alakalı. Bu alanlarda böyle çok güzel enerjiler var. Ve şöyle bir şey söyleyeyim özellikle size. Daha duygusallıktan ziyade daha böyle mantıksal, daha böyle zihinsel. Evet, ben bir şey yapacağım arkadaşım, ben evet devam edeceğim ama hani çok duygusal bakmadan daha böyle mantık mantık giderek doğru yolu bulmanız açısından çok daha faydalı olacak zaten bu dönem. O yüzden hani ilişkilerde hep böyle nasıl yapsam, hani onu alsam buraya koysam, bunu yapsam şuraya yapsam, başlasam gibi böyle tıkır tıkır her şeyin yolunda olduğu, tıkır tıkır işlediği süreçler çıkacak bizim karşımıza. Aynı zamanda hem kovanın genel anlamda zaten anlattığım için biliyorsunuz, hem genel durumuna bakalım hem de hani olaylarına nasıl baktığımıza bakalım. Şimdi yine söylüyorum, hani kova çok fazla müdahale edilmeyen alanlar olduğu için biraz daha böyle hani doğal afetlerle alakalı da böyle birkaç sevimsiz durumlar söz konusu olabilir. Ama zaten birkaç gündür biliyorsunuz yani hava çok rüzgarlı, kova da zaten hava grubunda olduğu için hani fırtına gibi, rüzgar gibi hani bu alanlarda böyle bir farklılıklar yaşama ihtimalimiz var. Yani sıra dışılık, bir tık sıra dışılığı yaşama ihtimalimiz var. Orada biraz daha dikkat etmek lazım. Onun yanında hani isyanlar olabilir, grevler olabilir iş yerleriyle alakalı. Bu zaten kova yüksek teknolojiyi anlattığı için, hani bu toplulukları anlattığı için işte kongrelerde, arkadaş gruplarında, kulüplerde, derneklerde veya Yüksek risk içeren spor aktiviteleriyle alakalı farklı şeyler, farklı haberler alabiliriz. Aynı zamanda buluşlar, icatlarla alakalı da böyle farklı haberler alma ihtimalimiz de yüksek. Şimdi gelelim videonun sonuna doğru akıyoruz artık. Sağlık alanımıza. Bu alanlar çok önemli. Buralara biraz daha dikkat edin, olur mu? Yani hani bir yeriniz ağrıyordur, örnek veriyorum. Bir baktırın. Yani en azından bir yeni ay. Hani ne var ne yok şöyle bir baktırın. Şöyle bir test mes yaptırın ya. <laughs> Sağlık önemli biliyorsunuz. Dolaşımı, kramplar, kova havayı temsil ettiği için akciğerle ilgili alanlar, hani biraz daha dikkat edin, olur mu? Bu akciğerle ilgili durumları veriyor. Aynı zamanda kazadır, işte elektrik çarpmaları gibi ve sıra dışı rahatsızlıkları da anlattığı için bu alanlarda farklı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Belki de örnek veriyorum, yani hani sıra dışı hastalık nasıl dersiniz mesela, böyle bir şey sordunuz diyelim. Örneğin zaten o hastalık vardır ama hani artık tıbbi olarak da adı konmuştur. Şu şudur. Aslında öyle bir şey vardır mesela. Ya da ne bileyim farklı şeylerle ilgili, işte hayatımız boyunca devam eden rahatsızlıklarla ilgili belki çözüm olacak ilaçlarla alakalı güzel haberler alırız. Dolayısıyla enerjiler çok güzel. Yani birkaç zamandır böyle evet hani bir şeyler sunuyoruz. Genel anlamda Türkiye ile alakalı da bilgiler de veriyoruz ama bu 2023'ün zaten başlangıcı gibi sayabiliriz. Dolayısıyla bu güzel enerjileri güzel güzel, keyifli keyifli değerlendirmek lazım. Duygusal boşluğa düşmeden daha böyle akılla, daha çok böyle zihinle karar vereceğimiz şeyler olacağı için bence kafanızda, aklınızda, planlarınızda böyle bir şeyleri başlangıç yapmak varsa bence hiç kaçırmayın. Bence bodoslama gidin diyorum. <laughs> Benden bugünlük bu kadar. Ben çok teşekkür ediyorum size. Videomu izleyip, dinleyip bana bununla alakalı yorumlar yaptığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hatta şöyle bir şey geldi benim aklıma. Görmek istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz şeyler varsa lütfen videonun altına yazın. Bununla ilgili hani içerik üreteyim. En azından hani sizin istediğiniz bir şey olsun. Çünkü benim kafamda birçok şey var. Ama hani sizin de öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa bunlarla ilgili seve seve size bilgi vermek isterim. Peki şimdilik benden bu kadar. Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan. Çok sevgiler. İyi bakın kendinize.